Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Wild Rift videosuyla karşınızdayım. Ormanda Shyvana oynayacağım. Karşının piki de güzel. Ee, Wukong'muş ormancıları. Bakalım, Vayne'imiz var. Oyunun late aşamasında Nasus'umuz da var. Çok güçlü olacağız. Normalde daha farklı bir ee, gidişat izlemeyi düşünüyordum. Ama maalesef. Hemen Blue'uma görüş atacağım. Ondan sonra Red'ime döneceğim. İlk Red'imden başlayacağım. Hmm, bakalım şöyle. Çünkü karşı ormancılar bildiğiniz üzere çok <laughs> zeki oluyor. Hemen buff'lara falan çökmeye geliyorlar. Tabi uzak atış yapıyorlar canım. Hani blue, red falan diye. Öyle bakalım. Ee, hızlıca red'imi alacağım. Shyvana oynarken hemen bir iki püf noktadan bahsedeceğim. Oyunun tabii ki de bir tık daha böyle ilerleyen aşamalarına falan bahsedeceğim. Ulti formundayken çok fight atmayın. Hani sıkıntıya girersiniz her türlü. Buna çarpımızı atalım bu arada. Ya şu <laughs> kaya adamları kesmesi beni gerçekten yoruyor. Ee, ekstra olarak ejderlere çok dikkat edin. Shyvana ormancı oynuyorsanız ejderler vazgeçilmeniz olmak zorunda. Yani dikkat edin etmeyin demiyorum. Hani zorundasınız yani buna. Mecbursunuz. Ekstra olarak hani normal buff'lar için falan değil de ejderler için onları ça- çalabileceğinizi düşünüyorsanız canınızı dahi verebilirsiniz. Hiç problem değil. Güzel. İlk kanı döktü bizim eleman. Buff'ımıza hala bir e, atak göremedik. Çok güzel. E, onun dışında yani dediğim gibi ulti formu çok ulti formundayken çok güçlü oluyor. Bu arada e, büyücü suikastçı olarak da kullanan var. E, ormancı dövüşçü olarak kullanan da var. Ben daha çok ormancı dövüşçü olarak kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü e, direkt fight'ın fight'ı başlatan bir etkensiniz ya, fight'ın temelindesiniz. Bu yüzden e, adamların içerisinde çok kalacaksınız. Erkenden ölmemeniz lazım. Bu yüzden dövüşçü formu ya suikast şey büyücü formundayken bana göre daha çok hasar çıkartıyor. Tekleme ihtimaliniz daha yüksek fakat ölme ihtimaliniz de daha yüksek. Çünkü arada çok kalamayacaksınız. Anında teklediniz, teklediniz. Bir tık ona bağlı. Bu formdayken birazcık da e, adamların içerisinde rahat rahat gezebiliyorsunuz. Evet, elemanlar burada. Kankam canım yok ama gene de sen bilirsin.
Güzel. Çok güzel bir gank attık burada. Bir tık daha erken gidebilirdim. Şöyle bu arada minyonları alıp hemen oynayabiliriz. Çok güzel. üçte üç var. Ellerine sağlık kankam. Bizim midimiz çok iyi gör. Çok iyi oynuyor ama evet. <laughs> Ölecekti bir an minyona. Kestik bunu da. Çok güzel. Bir çık diyelim. Burada güzel gankledik. Wukong devam ederse oynarım diyecektim. Tamam, çık geriye çık. Zorlamanın lüzumu yok. Ölürüz çünkü. Yani bunu bekliyordum. Bizim elemanın üzerine oynamaya çalışacaktı kill almak için. O yüzden ekstra desteklemek zorunda kaldım. Güzel oldu. Bize kill çıktı. Ya bana kill çıkması diğer e, takım arkadaşlarımdan ziyade daha önemli. Çünkü erken safhada öne geçersem bu arada oraya bir görüş bırakacağım. Ondan sonra alt, aşağıdaki red buff'ıma döneceğim. Ee, şöyle hemen görüşümüzü bırakalım şuraya. Hemen aslında base atıp bakalım üçlü kuvvetimize ne kadar var? üç bin iki yüz. Hmm. Aslında buff'a gitmekten ziyade aynen base atıp buraya geleceğim ya. Ejder'i oynayabilirler çünkü Ejder'e asla veremem. Şöyle hemen gidelim. Zaten bakın Wukong hemen Ejder'in oraya doğru oynamaya başlamış. Oradaki görüşümüzü almış olabilir belki. Ya oradaki elemanlar hiç önemli değil aslında. Ee, onlar oyalasa ben Ejder'i tek başıma rahatlıkla alırım. Görüş yok. Evet, güzel. Ejder'i oynayacağım. Ölümünü oynayacağım. Çarpım var. Çaldırmam diye düşünüyorum. Wukong mid'de. Güzel. Ufak bir destek atsan çok güzel olur kankam. Çok güzel. Güzel. Wukong geri kaçmak zorunda. Çok güzel. Onu da keseriz. Çok güzel. Seraphine de kalmasa çok güzeldi aslında. Ama hiç problem değil. E, hiç problem değil. Asistimizi aldık, killimizi aldık ve en önemlisi tabii ki de ejderimizi aldık. Hemen şöyle bunu çıkacağım. Ee, hızlıca red buff'ıma döneceğim. Oradan blue buff'ıma döneceğim. Ee, onun sonucunda da zaten öne geçtik. Aslında blue buff'ımdan başlayacağım. Bunun sebebi de e, ikinci red buff'ımı alacağım. Vadinin alametini kesmek için oraya yöneleceğim direkt. Oraya bir görüş atsa aslında çok güzel olabilirdi bizim eleman. Da problem değil.
Hemen hızlıca buff'ıma döneceğim. Bizim Seraphine Allah Allah. Niye o kadar bekledi ki? İtem çıkacaktı galiba. Hemen aşağı lane'i düşürüp ondan sonra da oynayabilirim bu arada. Vadinin alametini de salmayacağım. Çarpım da var zaten. Görüş atalım. Buralarda bir yerlerde Wukong. Güzel. Bu arada abi niye ölmedi o ya? Ne bastı ki o? Ya gerçekten enteresan bir hasar verdi, ölmedi de. Şu an şoka uğradım yani. <laughs> Ne bastı o? Yok ya, neyi var ki? Bakayım şöyle bir. Onun galiba kendi skill'i falan var. Hiç Tryndamere karşı da oynamadım. Tryndamere'le de oynamadığım için bilmiyorum. Böyle hemen vadinin alametine başla diyelim. Ya garip bir şekilde ölmedi yani adam. Vurdum vurdum. Ultimi de açmama rağmen ölmedi. Başlayacağım. Hala çarpma. Orada e, bir de çarp da attım. Kesin ölür diye bakıyordum. Ultimi açmayacaktım bile. Fakat adam <laughs> inat etti. Ölü, ben ölmeyeceğim, ben ölmeyeceğim diye. Beni kesti garip bir şekilde. Bu arada bu saatten sonra imkansız çaldırmam. Bizim eleman tekledi. Bekletiyordum zaten o şeyini oynamak için. Burada Tryndamere burada. Fiskesini aldık galiba. Güzel. Nereden saldı? Vadinin alametini. Oynarlarsa keseriz burayı. Hemen buff'ıma döneceğim ama. Şöyle. Çok güzel. Normal şartlarda siz hani bir kişi için ulti açmayın. Ben hani kaçmasını istemedim. Kesin keseceğimizi biliyordum. Bu yüzden açtım direkt. Wukong var arkasında. Ona güveniyor büyük ihtimal ama oyna. Ultim bitmez sanırsam. Fiske ile şöyle bir giriş yapalım. Wukong'a dönelim. Sıkıntı yok. Ultim bitecek. Bir tur geri çıkmam lazım. Bizim eleman keser zaten. Çok güzel. Eline sağlık kankam. Ben base'imi atayım. Bu arada yengecimi alayım buradan. Görüşünü de alalım buranın.
Bir tık sanki e, ormandan ziyade <laughs> takım desteği oynuyormuşum gibi. Hiç problem değil ya, takımımız öne geçsin. Güzel işler yapalım. Benim için problem değil. Hani her rolde oynarım. Zaten hani e, oyun oynarken arkadaşlar bencil olmayın. Bencilce hani ben en çok kill'i ben alayım, o takımı tek başıma taşıyayım falan havalarına girerseniz büyük ihtimal patlarsınız. E, olabildiğince karşı tarafa sıkıntı yaratabilecek, oyunu kazandıracak taktik neyse onu uygulamaya çalışıyorum. Ki bu taktikte e, tanklamaksa, ormanla dahi olsa yani kesinlikle yaparım bunu. Şöyle Blue'mu da alacağım. Sonra base'imi atacağım. Oyna. Şöyle hızımızı da alalım. Çok güzel. Oynarız. Hepsini oynarız. Hiç problem değil. Ultim açık olduğu durumda hiç sıkıntı yaşamadan oynayabilirim karşı tarafa. Canımızı da yeniledik. Vayne'imiz bir tık öne geçti zaten. Çok güzel. Ejder'i vermemiz sıkıntı işte. <laughs> Ejder benim ince çizgimde. Şu an e, gerçekten sinirlendim, gerildim. Buradaki blue buff'ı alacağım. Buff yok. Hemen Baron'u oyna istersen kankam. Nasus gelirse Baron'u alacağız. Onlar orada oyalarken alırım dedim. Yok abi, elemandan destek gelmedi ki. Çıkın geri ya. Hani ne güzel gidiyorduk. Hani nazar, ben nazar değdirdim herhalde. Şöyle hemen. O fight'ta olmam lazımdı bu arada. Şu an ultim var. Da, gitmemin bir anlamı yok. Ya biraz önce işaret attığında gelselerdi bırakıp zaten elemanlar buraya gelemeyecekti. Öyle bir ihtimalleri dahi yoktu. Şu an Baron'a dönebilirler. Muhtemel bir şekilde. Hemen ee, Blue buff'ıma döneceğim bu arada. Üst kuleyi kaybettik. Tutma şansımız yok. Kankam sal işte yani. Çarpımı harcamak istemedim. Keşke atsaydım, buff'ımı alabilirdim. Ki ekstra elemanı keserim. Ee, Çok çok hızlı koşuyor ya. Yetişemiyorsun ki adama. Gir gir. Hazır ultim de açıkken gir. Karşı tarafı püskürttük zaten geriye. Ya çarpım var. Hiçbir halükarda çaldırmam. Yakında yengeç falan yok değil mi? Yok. Bu arada gelse <laughs> çaldırmışız sanki. İşte şu, evet, bunu skilliymiş, kendi skill'i. Ee, bir ölümsüzlük tarzı bir şey kazanıyor. Hemen blue buff alacağım bu arada. Hemen ondan sonra üst lane'imi ittireceğim. Şöyle. E, lane'leri eşdeğerde götürmek size çok büyük katkı sağlar. Bir bitirmeniz için ekstra destek sağlar. Şöyle orada kalsın. Direkt oynayabilirim üzerlerine. Güzel. Şöyle bir görüş attım yanlışlıkla da. Birazcık e, tam fight'ın arasında kaldıysanız istemsizce insan e, otomatik her şeye basıyor. Orada görüş vardı. Görüşe falan bastım. <laughs> Problem değil. Güzel bir oyundu. Gayet e, takım olarak güzel oynadığımızı düşünüyorum. Birbirimize gank giderek falan da e, bayağı işin rengini değiştirdik. Gümüş terfi oyunu varmış bir de. Hem neyse, e, midimiz güzeldi. Midimize beğenimizi atalım. Bu arada bütün takım arkadaşlarımız iyiydi ya. Kötü değildi hiçbirisi. Beğenimizi atalım. E, bu da böyle bir oyundu. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.